Dalalet yolunu ancak kendilerini ve varlıklarını ziyan eden, imkanlarını ziyan eden kimseler başlarına geçirirler. اَلَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ. Kendisini ziyan etmek. Şöyle bir örnek düşünün. Bir telefon almışsınız, beş sene kullanmışsınız. Aynı telefonu kullanan bir başka arkadaşınızla bir gün böyle münasebetiniz var ve o size bu telefonla söz gelimi görüntülü konuşma imkanının aslında var olduğunu söylüyor. Ama siz beş yıldır bunu keşfetmemişsiniz. Ona soruyorsunuz, bunu biri mi sana öğretti? Yok diyor, ben kurcalarım diyor. Sonra kendi içinize dönüyorsunuz. Ben de kurcalamam. Öyle alırım, bakarım, severim. Islak mendillerle etrafını silerim. Güzel kap kılıf alırım, öyle bu kadar. Bir de çalarsa açar konuşurum, ondan ibaret. Halbuki benim de kurcalayabilecek, araştırabilecek, bunun başka ne işlevleri var, hangi fonksiyonları var ama yapmıyorum, yüksünüyorum. Bu yüksünmek, bu hayatı keşfetmekten uzak durmak. Çünkü hayatı keşfetse, hayatın sahibiyle tanışacak. Hayatı keşfetse önüyle arkasıyla ölümle tanışacak. Ama hayat parantezinin dışına çıkmak istemiyor. O kılıfın içerisinde mahpus yaşamlar var. وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ. İnsanların çoğunun iman etmediği. وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْقِلُونَ. Çoğunun sahip olduğu şu insani imkanları, Cenab-ı Hakk'ın bahşettiği bu muazzam imkanları değerlendirmediği, değerlendirmediği için iki adım varıp yüce yaratıcının önünde duracak, onunla iletişime geçecek, o, o anı, o mutluluğu yaşamaktan uzak milyarlarca insandan bahsediyoruz. Sahip olduğu o kadar değerli imkanları, vay be, bunları heder etmişim yaşamım boyunca. وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Cehennemdekilerin konuşmaları böyle bir şey. Keşke bizim de telefonumuz olsaydı demiyorlar. Keşke bizim de akletme imkanımız olsaydı demiyorlar. Keşke bizim de görebilme, işitebilme imkanımız olsaydı da biz de burada olmasaydık demiyorlar. Keşke biz de akletseydik diyorlar. O imkan zaten vardı. Keşke biz de kulak verseydik diyorlar. O imkan zaten vardı. Dolayısıyla suçluyu bu imkanları baştan verip vermeyen Cenab-ı Hak'ta değil, verdiği halde kullanmayan kendilerinde aradılar.
O yüzden Cenab-ı Hak bunların hepsini وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ İnsanlardan ve cinlerden çokları cehennem için yaratıldılar. Sanmayın ki bunların bunlara Cenab-ı Hak akletme vermedi. O yüzden orada sonlandılar. Bunlara kulak verme imkanı vermedi. O yüzden cehennemi boyladılar. Bunlara görme, inceleme imkanı vermedi. O yüzden cehennemi boyladılar. Böyle sanmayın. Tam tersi lehum kulubun, kalplerini Allah Azze ve Celle verdi ama onlar kullanmadılar. La yefkahune biha. Ve lehum a'yunun, gözlerini verdi ama onlar kullanmadılar. La yubsirune biha. Gözlem yapmadılar. Basiret olarak değerlendirmediler. O demin bahsettiğimiz cevherler bunlar bizi yaratıcıyı keşfetmeye, hayatı doğru okumaya ve hayat sonrası gerçek yaşama, gerçek hayata hazırlık yapmaya, sonsuz bir hayata, öyle ne kadar ekmek, ne kadar emek, o kadar köfte olan bir hayat değil. Cenab-ı Hakk'ın el-fevzul azim dediği, muazzam bir kazanım dediği, emeksiz karşılıkların, nimetlerin bolca, sınırsızca sunulduğu bir ortam. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. Kulakları da var, yok değil ama onlar bunları iş kullanmadılar, kulak vermediler. Bunlar bu denli insan olma imkanı varken demo düzeyde, yani hayvan düzeyde kaldılar. اُولَٰئِكَ كَالْاَنْعَامِ. Sonra Cenab-ı Hak istidrak ile bu hükmü geri aldı. Yok yok, hayvanlara benzettik ama hayvanlara hakaret olur misali. Belhum adal, hayır daha dalalette, daha beter bir halde. Bu imkanlara henüz daha bu hayatta sahipken bunu keşfetmekten geç kalmak ne kadar kendimize yapacağımız büyük bir yazık, büyük bir kıyım, büyük bir heder olur. Kendimizi heder etmiş oluruz. Kendimizi ziyan etmiş oluruz.